Merhaba sevgili gençler, ben Hacer Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda İngilizce öğrenmenin püf noktaları neler? Sizlere bunları bahsedeceğim. İngilizce dersini sevmek ve İngilizceyi gerçekten öğrenmek istemek başarılı olmakta en önemli faktör. Eğer yapamıyorum, olmuyor diye kendinizi şartlandırırsanız evet olmaz. Ama bunun aksine ben yaparım, başarırım derseniz mutlaka hedefinize ulaşırsınız ve İngilizceyi kolaylıkla öğrenirsiniz. İngilizceyi öğrenmek için zaman ayırın. İngilizce kitap, dergi ve gazete okuyun. Mesela yeni öğrendiğiniz kelimeleri not edebilirsiniz. İngilizce şarkı dinleyin. Hatta şarkıyı dinlerken bir taraftan şarkının sözlerini açıp takip etmeye çalışın. Ve şarkıyı siz de mırıldanın. Çok keyifli olacaktır. Zamanla şarkı sözleriyle birçok yeni kelime öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca bol pratik yapın. Pratik yapmak öğrenmenize çok katkı sağlayacaktır. Umarım kanalımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda LGS İngilizce sınav sorularının püf noktalarını açıklayacağım. Kucak dolusu sevgiler, hoşça kalın.